Fırtına diyorsun ha babam?
İkinci soru o. Hadis külliyatından olabilir. Tevil edebileceği, kendine yontacağı, insanları doğrudan saptıracağı emsaller.
Börekçi de bilgisayarlardan birinde sadece bu işi yapıyordu adamları. Tarıyorum fırtına.
Elsizdir, ayaksızdır fakat açar kapıyı.
Rüzgar.
Ha babana. Ölmüşlerine rahmet. Burada bir yel esmiş sanki. Soğuğu kalmış. Zeynep kızım.
Rüzgar Allah'ın kullarına bir nimetidir. Bazen rahmet, bazen de azap getirir. Rüzgarı gördüğünüz zaman ona sövmeyiniz. Onun hayrını isteyiniz. Şerrinden de Allah'a sığınınız. Ebu Davud. Allah'ım, senden bu rüzgarın, onun içinde bulunanın ve onunla gönderilenin hayrını isterim. Bu rüzgarın şerrinden, içinde bulunanın ve onunla gönderilenin şerrinden sana sığınırım. Müslim.
Babamın zihnini ödünç almışız gibi düşünmeliyiz.
Kıssa anlatmayı sevdiğini biliyoruz. Hem şu videolarını da sık sık nakletti kendince, hem de tekkenin içinde emsal çağırdığında.
Babam şu kıssa kitaplarına bir bakalım hele. Zeynep kızım doğru söylüyor. Allah'ıma kitabımı hatırladım. Şurada olacak. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Resulü, Allah'a yemin ederim ki ben seni seviyorum dedi. Resulullah, sen bu dediğini iyi düşün buyurdu. Adam, Allah'a yemin ederim ki ben seni seviyorum dedi ve bu cümlesini 3 kere tekrarladı. Bunun üzerine Resul-i Ekrem, eğer beni seviyorsan fakirliğe karşı kendine bir zırh hazırla. Çünkü fakirlik beni sevene yüksekten inen bir selden daha çabuk ulaşır. Derkenar düşmüş. Sel yerine fırtına diye vahit.
İmzası,
Laetre.
künye, Horasan.
Bulduk babam, bulduk.
Aslında daha tam bulmadık. Kıssada sevgisinden emin olmak geçiyor. Gülayşe olabilir mi Cüneyd?
Nerede koptu onun daha fırtınası? Bir hesaplaşma yeri deseler.
Ne koyar cümlenin başına?
Kendinden bahsetmiş. Kendi fırtınasından. Tabii ya.
Levent Hoca söylemişti. Siz annenizi o yüksek tavanların altında yaşatıyorsunuz diye. Mekanın hafızası. Babamın annemi kaybettiği yer ama aynı zamanda yaşattığı yer.
Sur.
Bulduk. Bulduk baba, bulduk.
Son soru. Soru.
Son soru soru ha bu defa.
Bu burada olmaz. Benim gitmem lazım. Amcamla bu soru meselesinde bir konuşayım. Bilgisayarı ancak o çıkartabilir oradan. Son sorudayız. Tereddüt etmeyeceğiz cevap verirken. Haydi.
Fotoğraf da yok. Buraya gelmişler. Odama tasallut etmişler.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırdır inşallah. Bir telaş geldik. Ya Allah.
İki adet sorumuz var.
Rabbim hıfz eylesin inşallah. Nedir?
İlki soru kelimesinin cevabı. Daha doğrusu sual içinde sual. Kelimenin kendisi soru. Kendine not mu bıraktı yoksa cevap sorunun içinde mi gizli onu öğrenmemiz lazım.
Soru. Soru diyorsun ha?
Mazideki bir şey. Senin aklına geliyor mu soru kelimesi tekkeden gitmeden evvel?
Aklıma. Allahu alem. Rahmetlik babam bir gün bu zebani Vahid'i çağırdı yanına. Dedi sana bir sual eleyeceğim. Neyse sualini sordu. Bu dolap beygiri gibi sağdan sola soldan sağa lerzanı gerizan dönüyor duruyor. Bulamadı. Babam geldi dedi ki işte sen bu yüzden bu posta layık değilsin. Bu delirdi, bağırdı, çağırdı falan çekti gitti. Böyle oldu yani. Eğer bu soru böyle bir şeyse aklıma bu geldi yani.
Soruyu sana söylemediler ama sen bu kadarını biliyorsun.
Yok.
Tahmin ettiğim gibi. Bu da bir şeydir. Ağzını aramam icap eder. Bir yol hal çaresine bakacağız inşallah.
İnşallah.
Bu ikinci mesele soru diyordun.
O biraz daha çetrefilli, lakin anlatacağım.
Emredin.
Estağfurullah. Şimdi bu sorunun cevabını bilgisayarın kendisine girmemiz gerekiyor. Onun için de senin o odaya girmen gerek. Ben sana nasıl gireceğini tarif edeceğim.
Ben de olsaydım.
Ne kadar az gürültü o kadar iyi.
Sana bu aklı veren Rabbime şükürler olsun. Vallahi billahi bu zebani bu akşam meclisi gene toplayacak. Eğer sakalları kendi yanına çekmeyi başarırsa vallahi işimiz iştir ha. Arif'im bizim de işimiz var. İşin siyakına sibakına bakacağız. Haydi kurban, haydi. Ya Allah. Selamun aleyküm.
Herkes nerede Zeynep?
Suavi'de de var bir tek. Annem tekkeye gitmiş. Levent amca da peşinden.
Ya çok tehlikeli. Tamam sen tasalanma. Levent Bey yanındaysa korur onu. Hem ben sorunun cevabını buldum. Vahid'in zulmü bitmesi yakındır.
Gerçekten mi? Neymiş?
Bey amcanın yanına gidelim.
Gel. Cüneyd soruyu bulmuş.
Neymiş?
Ağzından çektim aldım hem de. Soru diyordu değil mi bilgisayar? Soru ilk soru. Vahid Efendi'nin cevaplamayı beceremediği.
Hangi ilk soru?
Onu bilmiyorum.
Ah, zor iş.
Dinle ilgili bir imtihan olsa gerek.
Kur'an'daki ilk soru olabilir mi? Alak suresi. İniş sırasına göre ise.
Ya yani?
Sen namaz kıldığında kulu engelleyeni gördün mü?
Kibrine yenik düşüp peygamberimizi namazdan alıkoymaya çalışmıştı Ebu Cehil. Cevap Ebu Cehil. Yaz Zeynep.
Nasıl olur? Bilemedim.
Tek bir hakkımız kaldı.
Bilemedim. Yanıldım. Babam da bilememişti. Ebu Cehil gibi kibre kapıldım.
Bulacağız. Neyse bulacağız. Bitireceğiz demiştin. Annemi de kurtaracağız.
Yanlış soruyu mu sordum?
Ya pes etmek yok. Bu kadar kolay mı? Belli ki Vahid'in sana söylediği şey mühim. Belki de soru değil cevap yanlış. İlk soru. Tek cevap bu mu? Ya bir açın ufkunuzu, daha büyük. Binlerce sene evveli var bu sorudan. Daha da evveli var bu sorudan.
Büyük patlama olabilir mi? Evrenin başlangıcı.
Sizin zihin dizgenize göre Allah'ın her şeyi mükemmel yarattığı noktada, yani mükemmelin olduğu yerde ontolojik olarak sorudan bahsedilemez. Soru sorgulanabilir olanı dayatır.
Belirsizlik gibi mi?
Yani bilinmeyen olmalı. Doğru cevap olabildiği gibi yanlış cevap da olabilmeli. Evrenin döngüsünün dışında evrende her şey olması gerektiği gibiyken öyle olmayan.
Daha önce hiç soru sorulmamışken. Zeynep, insanın yaratılışı. Hani melekler Rabbimize sormuştu ya.
Hazreti Adem'den bile önce. Bakara suresinde de diye.
Hani Rabbimiz meleklere yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Onlar da Rabbimize sormuştu. Orada bozgunculuk yapan, kan döken birini mi yaratacaksın diye. Hazreti Adem'i sormuşlardı.
İnsanı sormuşlardı.
İnsan. Cevap insan.
Son hakkımız.
Allah'ın izniyle.
Oldu, oldu, açıldı.
Aferin. Aferin size.
Ne olacak şimdi?
Bu kopya sistem. Bu şifreyi orijinal harekete girmek gerek.
Yani geriye bir tek Vahid'in bilgisayarını ele geçirmek kalıyor.
Olacak. O da olacak. Annen de sen de Mira da hepimiz kurtulacağız. Ben bizimkilere haber vereyim.
Bir oda hazırlatırım. Eksik olursa Bahadır'a söylersin.
Telaşa gerek yok. Eski odamda da kalırım ben.
Olmaz. Emniyetli değil. Kapattıracağım o odaları. Onun yıkıp döktüğü, kirlettiği ne varsa eski haline geri getireceğim.
Eskisi aynısı olacak o vakit. Hiçbir şey değişmemiş gibi.
Elbette değişecek. Lakin iyi yönde.
Annenin sesinde de umutsuzluk vardı. Sende de var.
Hanımların umutsuzluğundan olmadı ki hiçbiri. Bizim umut ettiğimiz kadar erler de azmetse o zaman bir şeyler değişir.
Kaldığın iyi oldu o vakit. Sık sık hatırlatırsın bana.
Selamun aleyküm Zeynep Hanım anne.
Zeynep dinsiz yeterli.
Estağfurullah. Müsaitseniz bizim hanımlar sizi kahveye bekler.
Gelirim tabii.
Şu hanım anne meselesi.
Her şey, herkes çok çabuk eskiye dönüyor. Çok kolay unutuluyor.
Unutan iyileşir demiş bir filozof.
Sümme aşağı Tanrı öldü de demişti o. Oydu değil mi?
Ben unutmuşken iyi değildim. O yüzden söylerim sık sık yanılıyor o arkadaş diye.
Vahid'i de unutmazlar inşallah.
Vahid'in yakalanmadıkça kendini unutturmayacağından emin.
Amcan öyle düşünmüyor herhalde.
Onun umudu hepimize bulaşsın inşallah. Lakin bence Vahit bir ine saklanmış, yarlarını sarıp saldıracağı anı bekliyor.
Allah Allah! Nereye gitti bu laptop ya? Toprağın altına gömdüler, yeşermesini mi bekliyorlar? Ben anlamadım ki ya.
Yani odasına da baktık bulamadık. Ben de anlamadım ki hocam. Ay bu laptop kadar başlarına taş.
Arif.
Hocam ben beddua niyetine söylememişim ha. Yani ben öyle kızmadınız inşallah.
Yok oğlum yok, ne kızması ya Allah aşkına, sen git bu içeri iyice bir kolaçan et. Ben de buraları tamam edeyim.
Heh, tamam baş üstüne fırlıyorum.
Haydi haydi. Bismillah. Lan şşt, çocuk. Bak buraya. Sen ne yapıyorsun burada gece gece? Ha? Çık dışarıya. Hadi çık. Hadi.
Bunu size yolladılar.
Kim yolladı? Lan! Tövbe estağfirullah.
Bu yolda yürümeye devam etmek istiyor isen bilgisayarı bize geri getireceksin.
Dergahın selametini düşünüyorsan meclis-i meşayihin sizi harcamasına engel ol.
Destur.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam amca, ne oldu?
Ya kusura bakma böyle daldım içeri, mühim bir şey olmasa şey yapmazdım. Bu meclis meşayih bir şeyleri beyan edeceklermiş.
Beyan mı edecekmiş? Neyi?
Ya neyi olacak? Aramızdaki kara koyunu bulduk diyeceklermiş. Vallahi biz apakız. Sütte leke var, bizim meclisimize yok diyeceklermiş. Bu adı faniler midir nedir? Kusur da günah da onlardadır. Herkes ki ona göre tedbirini alsın diyeceklermiş. Eğer böyle olursa vallahi de billahi de mahvu perişan oluruz. Bunların yapacağı bir tek beyanla var ya, böyle çarpa çarpa büyür dağ gibi olur. Alemi İslam'da perişan oluruz.
Ya bunlar evhamlanmışlar mı yoksa uyduruyorlar mı?
Ya evet Ebham da işte sen de tam da mürşit olarak çıkıp bunu ilan etmen icap ediyor. Ah senin bu var ya, Deccal babam. Sen diyeceksin ki benim mürşit dedemin kovgunudur bu. Bir çekti gitti, geldi eşkıya gibi adamlarla bizi perişan etti de yani. Bu fani fukaraların ne işi var, günahı var.
Ya yine mi fukara oldu faniler? O maaş kartlarını sorgusuz sualsiz alan, o doğru at gibi arabalara hiç yüksünmeden binen amca, küf bile yeri geliyor derman oluyor beşere. Ya bırak kim ne derse desin. Ya bakarsın biz faniler bu vesileyle ahiretimizi kurtarırız. Hem sen demez misin? Her nimette bir külfet, her külfette de bir nimet vardır diye. E al sana dört başı mamur bir imtihan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Biliyorum kızgınsın bana. Vahide söyledim Elif. Ne desen de haklısın. Lakin...
Yaptın. Kaç kere hem de. Bir kıssa var. Akreple dervişin kıssası. Bilir misin? Annem bana anlatırdı hep küçükken. Akrep bir gün suda boğulurken dervişten yardım istemiş. Derviş elini uzatmış ama akrep her seferinde sokmuş onu. Sonra sormuşlar dervişe, niye hala yardım ediyorsun diye. O da demiş ki, benim fıtratımda merhamet etmek var. Onun fıtratında sokmak.
Zeynep,
Lakin sen akrep değilsin Feyza. Üzülsem de kızsam da Kevser'e yardım ettiğinde gösterdim bunu.
annen zamanında Kevser'i affetmiş. Sen de beni affedebilecek misin?
Lakin ben de o derviş değilim. Son defa affederim seni.
Hakkını helal et.
Helal olsun.
Helallik istemeye geldim Mürşit Hazretleri.
Bu kulunki helaldir. Lakin ahireti bilemem. Rahmet ve mağfireti Rabbimizden isteyeceksin.
Seni bir yere götürecektim. O ne? Hayrolsun.
Kitapları alacaktım. Devamsızlık kaç gün oldu, okula gideceğiz.
Yok, şu an olmaz. Ortalık bu haldeyken olmaz.
Olmaz ne demek?
Vahit yakalanmadan olmaz Zeynep. Hanımlara haber gönderdiler. Sana haber vermediler mi?
Savcı hanım okula bile polis koydurtmuş. Biz zaten fanilerle gideceğiz.
Yok, yine de olmaz.
Olmaz. O kadar mı?
O kadar.
Sen tarikatı eski haline döndüreceğim diyordun. Olmuş işte. Amcan da göndermiyordu, baban da. Onların sebebi başkaydı, senin başka ama netice aynı.
Kıyas edip de haksızlık etme. Zira ben sana hakkını teslim ediyorum. Haklısın. Doğru söylüyorsun. Lakin geçici bir vakit. O yakalanana kadar.
Yakalanmazsa okula gidemeyecek miyiz?
Bir hal çaresine bakacağım. Lakin geceden sabaha olacak iş değil Zeynep. Hem sen benimle gel, kıyasından mahcup olacaksın.
Neden geldik buraya?
İki sebebi var. Birincisi, onun boşalttığı bu kütüphaneyi yeniden kuracağız.
Buradaki kitapları yaktığı günü hatırlıyorum. Bütün dergahı is kokusu sarmıştı. Ama girip görememiştim, engelleyememiştim.
Güzel hatıraları da var ama. Onları tutup kötüleri temizleyeceğiz. Bir sürü kitap söyledim. Onları getirttirdim. Koyacaklarımızı beraber seçeriz diye düşündüm.
Ben haksızlık ettim sana avluda. Belki de değişebilir her şey.
Ben de seni zora koştum. O vakit koyacaklarımızı beraber seçelim.
Ama yine seçtiğimiz kitapları okumak için gizli gizli gireceğim. O değişmedi.
İkinci sebep derken teşrif etti kendileri.
Selamünaleyküm Mürşit Hazretleri. Seyide Zeynep Hanım.
Estağfurullah. Aleyküm selam.
Beni sormuşsun babam.
Senden bir ricam olacak. Bildiğin üzere kütüphanemizi yeniden kuruyoruz. Bu kütüphaneye de bir mücellit lüzum eder diye düşündüm. Eğer teşrif edersen yolumuz yolun olsun. Gel bizimle yaşa.
Hay hak. İsterim. Çok isterim. Lakin
Aşık, köpeği.
bir başına özler babam.
Yahu kahramanımı sokağa atacak halim yok. O canın bu canda yeri var.
Hay yaşa.
Yapma.
Hanım anne, tarlası beyaz, tohumu siyah. Elde ekersin, dilde biçersin. Nedir de bakalım.
Kitap.
Vallahi öyle. Peki benim eski kitaplar içinde korunaklı bir yer baktın mı?
Bakayım şimdi.
Ricam olacak dedin. Lakin her isteğin bana emirdir. Sen kitabın hak sahibisin. İşaret ettiysin. Biliyorsun işte. Hatemül Evliya sensin babam.
Ya mürşidin cübbesi, evliyanın kitabı, herkes bir koldan. Ben sadece benim işte, öksüz Cüneyd.
Değilim demenden belli. Tevazu.
Lokman Efendi. Zamanında amcama söyledim, sana da söyleyeyim. Ne taşı mürşidim ederim, ne putu. Gözünü seveyim, yazar kul olan bir kitabı kendine baş belleme. Hayyam da
Okul içinde kitaplar olacak mı? Matematik, fizik falan.
ne gerekiyorsa Zeynep. Sen okul meselesinden kızgın mısın bana hala?
Estağfurullah. Senin haklı olduğunu biliyorum. Sabredemedim.
Söyle Bahadır.
Mürşit Hazretleri bir haber var. Hatta televizyonlarda ve internetlerde de varmış.
Vahit'le mi ilgili?
Yok. Meclisi Meşayi'nin şeyhleri. Hepsi birazdan açıklama yapmışlar.
Amcam söylemişti. Ne diyorlar?
Şöyle ben okuyayım efendim hemen size. Faniler de bizler gibi samimi Müslümanlar olarak Vahit Güneş'in tuzağıyla imtihan edildiler. Lakin Allah tuzakları boşa çıkaranların en hayırlısıdır demişler efendim.
Vahit Güneş gibi münafıkları defetmekte devletimize desteğini sağlayanların üstüne mal bulmuş gibi çullananlara inat, faniler itikatlarına sahip çıkmış ve bizi bir musibetten kurtarmış, Müslümanın başını yere eğmemiştir. Bu vahşinin yakalanması hususunda devletimize itimadımız tamdır.
Ayağı kızlarına sağlık vallahi.
Sağ olasın Bahadır.
En azından bir kez daha haksızlığa uğramamış oldu insanlar.
Öyle, öyle lakin garip. Amcam beni uyarmaya gelmişti. Bizi suçlayacaklar. İstersen bir görüş, ikna et diye.
Fikir değiştirdiler o vakit. Neden?
Hakkı söylediler. Vazifeler de.
Yahut bir senin yapmadığını yaptı. Sadi Hüdayi Efendi konuşmuş görüşmüş olabilir mi?
Amcam bana haber vermeden öyle bir şey yapmaz. Hele bunca olaydan sonra.
Hem yapsa bana haber vermezdi. Şeyhler belli ki vicdanlarını dinlediler. Veya savcıdan çekindiler. Vahit onları da kandırdı sonuçta. Değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.